Evet değerli müşterilerimiz, bugün Balıkesir Gönen Bostancı Mahallesi'nde, Bostancı Mahallesi'nde Körpeağaç arasında dört bin yedi yüz metrekare yeri tanıtacağım size. Yerimizin tamamı çevrik, tel örgülerle, e, dikenli telle çevrik. E, dört bin yedi yüz metrekare üç bitişik tapudan oluşmakta. Şurada aşağıda göreceksiniz, ben az önce e, şeyle başladım, drone'la çektim. Hemen tam yüz on metre, yüz yirmi metre aşağıda e, pompaj var. Pompaj sulama sistemi var. Elektrik yine köyle arası e, yaklaşık üç yüz elli dört yüz metre mesafesi var köyle arası. Şöyle yerimiz böyle güzel bir yer. Ee, dediğim gibi dört bin yedi yüz metrekare ana asfalta cephe bir yer. Ee, güzel. Bakın bu taraf hemen şu tepelerin arka tarafında. Şu tepenin arka tarafında. Şurası Körpeağaç Mahallesi. Şurası. Körpeağaç Mahallesi. O tepenin arka tarafında Havutça ve sonra da deniz var. Yani buradaki şu boğazdan gelen, şuradan şu boğazdan gelen bu tarafa esen deniz havası var burada. Gayet güzel bir yer. Ee, yaklaşık üç ya da dört derece meyil var. üç ya da dörttür en fazla. Ee, dümdüz bir yer. Güzel, harika. dört bin yedi yüz metrekare. Etrafı tamamı çitten çevrilik. Su derdi yok. Böyle gezdireyim bakın sizi şöyle. Gayet güzel, e, verimli bir toprakları olan bölge. Hakikaten toprakları çok güzeldir. Çok verimli toprakları var buranın. Buraya konteyner koyabilirsiniz. Hobi bahçesi yapabilirsiniz. Ceviz bahçesi yapabilirsiniz. Gönen'e yaklaşık mesafesi de on yedi kilometre. on yedi kilometre mesafesi var. Gayet güzel bir yer. Şöyle göstereyim. Şöyle. Gayet güzel bir yer. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun. İnşallah bize satmak nasip olur. Gayet güzel. Bakın yan tarafta zeytin bahçesi var ama bakımsız zeytin bahçesi de yapabilirsiniz elbette ama benim tavsiyem bu bölgede çok güzel ceviz bahçeleri yapılabiliyor. Ee, başka yani meyve bahçe, meyvacılık yapmak istiyorsanız her şeyi yapabilirsiniz. Çünkü su burası tarla, su alabilirsiniz. Gayet güzel bir tane çelik e, konteyner koyabilirsiniz. Ya istenirse birkaç ay, üç dört ay, beş ay yaşanabilir de bir yer. Çünkü iki köyün arasındaki ana asfalta cephe. Gel git problemi olmaz. Kesinlikle. Yani yol problemi sorunu olmaz kimseye.
Başka diyeceklerim bu kadar. Yerimiz güzel. İnşallah şimdiden hayırlısını versin inşallah ya Rabbim. Şöyle geldik. Tekrar göstereyim. Şuradan çıktık kapısından. Tekrar ana yolu gösterelim. Hemen bu tarafta üç yüz elli metre sonra köy, dört yüz metre sonra köy var. Zeytin bahçeleri. Yerimizin kapısı burası. Tel örgüleri burada. Böyle tekrar gösterelim. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Görüşmek üzere. İyi günler. İyi çalışmalar herkese. Allah işlerini gücünü rast getirsin.